Herkese günaydın, mutlu haftalar. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederiz. Şampiyonlar Ligi haftası bu hafta. Galatasaray 4. haftada biliyorsunuz 5 Kasım'da çarşamba günü Amsterdam Ajax'ın konuğu olacak Hollanda'da. Babamla birlikte yeni başlayan haftayı değerlendireceğiz. Güzel bir hafta olmasını temenni ederim herkes için, tüm ülke için. Baba günaydın.
Günaydın, iyi sabahlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi haftayı değerlendireceğiz. Galatasaray'da Ajax maçı öncesi son durum ne? Buna bakacağız. Ve tabii devre arasında Galatasaray'ın bir hücum oyuncusu alma planı var. Bunun detaylarını paylaşacağım sizlerle ama şimdi bu hakemler <clears throat> El Bilal Toure ve Emirhan Topçu'nun Fenerbahçe'nin golleri İsmail Yüksek, Marco Asensio ve Jhon Duran'la geldi ve bununla ilgili hakemler tartışmalı pozisyonları ele almışlar. Kerem Aktürkoğlu'nun ceza sahasında kaldığı pozisyon için devam kararı doğru diyorlar. Fenerbahçeliler penaltı diye itiraz etmişlerdi. Orkun Kökçü'nün gördüğü kırmızı kartla ilgili olarak söyleyecek bir şey yok. Görüntü her şeyi anlatıyor. Çok doğru bir VAR müdahalesi. Yani kırmızı kart uygulaması doğru diyorlar. Burada eleştiri okları Orkun'a yöneliyor ki ben maçtan sonra Beşiktaşlı taraftarların röportajlarını da izledim. Yani Gedson gibi bir oyuncuyu gönderiyorsun. Bir sürü para vererek Orkun'u gönderiyorsun. Bu mu yöneticilik diyorlar. Ne diyorsun baba?
Orkun'u getiriyorsun, evet.
Orkun'u getiriyorsun. 30 milyon euro ile 6 milyon maaşta.
Evet.
Ne diyorsun baba?
Ben onu çok hatalı görüyorum. Yani <clears throat> 2 yıldır Beşiktaş'ı Gedson ayakta tutuyordu. Yani şeyle de <clears throat> Rafa Silva'yla da iyi bir ikili olmuşlardı. Bu şekilde Orkun'u getirip <clears throat> Gedson'u göndermek büyük bir hata. Hem maddi kayıp hem de <clears throat> saha içindeki Beşiktaş'ın direnci açısından bir kayıp.
Hı hı. Bu Skriniar'ın eline çarpan bir top var baba. Ceza sahası içerisinde <clears throat> bu pozisyonun penaltı olması gerektiğini düşünüyor Beşiktaşlı taraftarlar ve oyuncular. Hakem kararları açısından net diyebileceğimiz bir sorun ortaya çıktı mı bilmiyorum ama sonuç itibariyle Orkun dikkatli olmalıydı. Senin de dediğin gibi takımını yalnız bırakmamalıydı. Çünkü ben pozisyonu birkaç defa değişik açılardan izledim. Orada öyle kayarak müdahale yapmasını gerektirecek bir şey yok. Rakibin önünde dursa yeterli yani.
Evet. Evet. Orta sahada bir de bu oyun.
Yani çok amatörce bir davranış değil mi?
Evet, evet, evet.
Amatörce bir davranış. Yani 2-0'dan maç vermek gerçekten Beşiktaş'ta bütün dengeleri bozdu. Şimdi sadece 22 oy farkta, sadece 22 oy farkta ibra olmuş Beşiktaş'ın mevcut başkanı Serdal Adalı.
<laughs>
Yani 22 kişiyi tabii dışarıdan Beşiktaş Kongresi üyesi olup da başka şehirlerde yaşayan insanları da getirmişler buraya. Bildirilmiş kıta deniyor onlara. Tabii gelebilirler ama Serdal Adalı bizzat organize ederek onları masraflarını karşılayıp getirmiş. 22 oyla ibra olmak sadece <clears throat> Beşiktaş'ta, Beşiktaş Genel Kurulu'nda büyük bir istifham anlamına geliyor.
Futboldaki kötü sonuçlar da buna eklenince ben Beşiktaş'ta kısa zamanda bir kongre olma olasılığından bahsetmek gerektiğine inanıyorum. Yani böyle bir görüntü var. Beşiktaş kongreye gidebilir ki bir önceki başkan Hasan Arat da zaten ibra edilmedi ve kulüp üyeliğinden de ihraç edilmiş dünkü kararla, genel kurul kararıyla.
Evet, evet.
Beşiktaş'ta gidişat bir kere ben net bir biçimde görüyorum. Beşiktaş knockout. Yani şampiyonluk mücadelesinin dışında kaldı dünkü mağlubiyetle birlikte.
Evet.
Ama yönetimsel değişiklikler de bekliyor Beşiktaş'ı. Böyle özetleyebiliriz son durumu Beşiktaş açısından. Katılıyor musun?
Maalesef son zamanlarda Beşiktaş çok kötü yönetiliyor.
Evet. Deniz Güneş günaydın, çok teşekkür ederim. Mesut Zengin günaydın, çok teşekkür ederim. İyon Oğlu çok teşekkür ederim. Sağ olun, selamlar. Bence maalesef Ajax'ı yenemeyeceğiz. Çünkü Galatasaray kendini zora sokmayı seviyor. Ondan sonraki maçı alırız ama diyor Özkan Galatasaray. Ondan sonraki maçta Kocaelispor maçı. Ne diyorsun baba Ajax maçının sonucuyla ilgili olarak?
Ben Ajax'a yenileceğini düşünmüyorum.
Ben de. Hatta Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bakmayın Trabzonspor maçında, Beşiktaş maçında aksadı ama Beşiktaş maçında alacağı maçı verdi. 10 kişi kalmasına rağmen kazanabilirdi de kötü oyununa rağmen. Yine Trabzonspor maçında verilmeyen penaltı, işte sayılmayan goller ki ben Leroy Sané'nin ikinci yarıda attığı golün offside olmadığına inanıyorum ve Osimhen'e yapılan harekette penaltıydı. Buna rağmen, kötü oyuna rağmen bu pozisyonları bulup yenebileceği maçlar oynuyor ve sonrasında gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde harika bir performans sergiliyor. Bakın bir kez daha altını çizerek söylemek lazım. Ligde Galatasaray şu ya da bu şekilde bu işi götürür. Fenerbahçe'nin oyununu test etmek bakımından dünkü maç, Gaziantep maçı ya da işte Stuttgart maçı ölçü değil. Galatasaray'a karşı oynuyorlar mı bakalım bu ölçü. Galatasaray hala ligin en iyi takımı ve Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray gerçekten üst düzey bir standart tutturdu. Ben Ajax maçında da bunu devam ettireceğine inanıyorum. O yüzden umutluyum.
Evet. <clears throat>
Abdurrahman çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar. Özkan'ın mesajını okumuştuk. Günaydın abi, baba ile sizi bir arada görmek ne güzel demiş. Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Eksik olma kardeşim. Sağ ol. Mutlu günler dilerim. Gedson gönderilmesi nakit akışı için mecbur kaldılar diyor. Yani evet, böyle bir gerçeklik var. Bir de Gedson gitmek istedi ama neden gitmek istedi bunu sorgulamak lazım. Bence aslında Serdar Adalı'ya yönelik tepkilerin başında da bu geliyor baba. Orkun Kökçü'yü transfer ediyor. 6 milyon artı bonuslarla bir büyük maaş hediye ediyorlar Orkun Kökçü'ye. Orkun Kökçü'nün hakkı mıdır? İstiyorsa hakkıdır yani, herkes istediği maaşı talep edebilir. İstediği rakamı talep edebilir. Ama Gedson onun üçte birini alarak bu takımda kalamam demiş. Haklı mı? O Gedson da kendi açısından haklı.
Evet, evet.
Dolayısıyla teklif de gelince satmak zorunda kaldılar. Orada doğru bir fiyat politikası uygulayıp Orkun'un Transferini Gedson'un satışıyla finanse etmek şeklinde düz mantık yürütmeyebilirdi. Çok akıllı bir yöneticilik planı değildi bu bence. Ya da işte Orkun'u transfer etmektense Gedson Fernandes'in ücretini arttırıp iyileştirip Gedson Fernandes'e devam etmek daha doğru bir seçenek olabilirdi.
Ben de öyle düşünüyorum zaten. Gedson bence en az 2 tane Orkun eder.
Evet. Evet, Abdurrahman çok doğru söylüyorsun. Yani Benfica'da oynamış, Feyenoord'da yetişmiş, şampiyonluk yaşamış, Eredivisie'de, Hollanda'da geliyor amatörce bir hareket yapıyor. Gerçekten eleştiriyi hak etti ama tabii Beşiktaş açısından bunu değerlendirmek lazım. Bir de kaptanlık verdiler Orkun Kökçü. Ndidi ve Orkun Kökçü. Mert'ten aldılar kaptanlığı. Bu da bence eleştiri konusu.
Dün bir, bugün iki.
Evet.
<laughs> Yanlış yaptılar. Mert ne yaptı da o şekilde yaptı? Mert bugüne kadar Beşiktaş'ı kurtaran Mert'ti zaten.
Çok zorlu bir fikstürden namağlup çıktık. Okan Hoca bizi kötü alıştırdı. Puan kaybında hemen dengemiz bozuluyor. Mantıklı düşünürsek mükemmel geçti bence bu süreç diyor. Doğru bir mesaj atmış bence. Doğru bir tespit yapıyor Gökhan Lök. Ne dersin baba?
Tabii, tabii, tabii. Tabii yani şimdi Trabzon maçı da bence bir kazaydı. Trabzon maçını kazanmamız gerekiyordu ama Trabzon'un da hakkını yememek lazım. Trabzon'da çok iyi oynadı. Özellikle orta saha. Ama işte Trabzon maçında Galatasaray'ın en önemli 3 oyuncusu yoktu.
Hı hı.
Yani şimdi bir defa Lemina'yı orta sahadan alıp stopere veriyorsunuz. Stoperde de güzel oynadı ama Lemina orta alanda yaptığı işi yapamadı. Lemina orta alandayken Torreira goller atıyordu falan. İlkay yoktu. Ondan sonra Sanchez yoktu. İşte AZ Alkmaar maçında da böyle ortada en uçta ve geride 3 oyuncusu olmadığı için AZ Alkmaar'a <laughs> yenilmişti Galatasaray. Umarım çarşamba oynanacağı maçta böyle bir şey olmaz.
Evet, ben de olmayacağını düşünüyorum. Bu arada baba Yunus Akgün'ün bacağında ciddi bir gerilme varmış ve MR'ı çekilmiş. Oynamama ihtimali var. Tabii o oynaması otomatik olarak Barış'ın oynayacağını söyleyebiliriz herhalde.
Evet, evet.
Ne dersin?
Ben Barış'ı her halükarda oynatır diye düşünüyordum zaten.
Evet. Evet. Ajax maçına döneceğiz ama Hacıosmanoğlu geçen bir televizyon programına çıktı. Açıklama yapma ihtiyacı hissetmiş. Bu televizyon programı da tabii <clears throat> deyim yerinde ise ısmarlama sorular soruldu ve ısmarlama sorulara önceden hazırladığı cevapları verdi. Artık yabancı hakem olmayacak diyor. Artık yabancı hakem olmayacak.
<laughs> Niye olmuş?
Biz yerli hakemlere, yani evet yabancı hakem bir tek Galatasaray stadına gelince mi oluyor?
Geçen sene niye olmuş? <laughs>
Belki yabancı varları da kastediyor ama her ne olursa olsun.
Evet.
Ne oldu? Bu maçı mutlaka yabancı hakem yönetecek, yabancı hakem yönetmesi gerekir diyordun. Fenerbahçe'yi geçen sezon kurtardın. Tam anlamıyla görev yaptı. Tam anlamıyla verilen talimatı yerine getirdi görev.
Evet, evet, evet.
Şimdi de yerli hakemlerden bahsediyor. Yabancı hakem olmayacak diyor. Galatasaray'ın stadına Fenerbahçe geliyor diye yabancı hakem getirdin.
Beşiktaş ve Trabzonspor başkanları bas bas bağırdı. Bize de yabancı hakem gönder madem öyle dedi. Yabancı hakem göndermedin.
Evet, evet.
Şimdi çıktın. Ya bu yani yabancı hakemlere yerli hakemlerimize güveniyoruz. Bundan sonra yabancı hakem değil, işte kendi hakemlerimize devam edeceğiz diyor. Ya bu kadar çelişkili olup da bu görevde hala Galatasaraylı yöneticilerin bu kişinin kalmasına izin veriyor olması gerçekten bence tuhaf bir durum ve eleştiriye açık. Yani ben o yüzden Galatasaray yönetiminin etkin bir çalışma yürüterek bu kişiyi federasyon başkanlığından, Türk futbolundan uzaklaştırmaları gerektiğini düşünüyorum. Net bir biçimde tarafgir davrandığını, net bir biçimde federasyon başkanının yapması gereken adil yönetimi göstermediğini, aksine bir kulübün geçen sene Ali Koç'un yandaşlığını yaptığını itiraf ediyor her şekilde.
Evet.
Evet, durum böyle. Bu Oosterwolde'nin dokunulmazlığı nedir? Yerde yuvarlanan kart yok, verilmeyen penaltılar iyice suyu çıktı. Biz işimize bakacağız. İyi haftalar demiş Bülent Kuntay. Baba Oosterwolde Skriniar sürekli rakiplere vuruyor yani. Sürekli.
Vuruyorlar, itiyorlar, her şeyi yapıyorlar.
Ama kart görmüyorlar. Çok enteresan bir şey ya.
Evet.
Normal geçen sene Fenerbahçe'de kaç tane kırmızı kart gördü? Sarı kartları geçiyorum. Sarı kart hesabını yapacak olursak Fenerbahçe'yi oynayan her takım normalde gördüğünün daha fazlasını gördü, sarı kart gördü. Fenerbahçe sadece bir kez kırmızı kart gördü. O da sondan artık lig belli olmuştu. Galatasaray ligi kazanmıştı. Sondan bir haftaki önce Hatay maçında.
Mert Müldür'e kırmızı kart gösterdi.
Görmüyorlar işte, yani görmüyorlar net bir biçimde. Burada anlaşılıyor. Bir ayrımcılığın olduğunu, bir kayırmanın net bir biçimde ortaya çıktığı anlaşılıyor. Barış umarım Şampiyonlar Ligi'nde en az 2-3 maç iyi oynar ve satarız, yoksa büyük bir kambur olarak başımıza bela olacak diyor. Her gün biriniz, bir gün hepiniz diyor. Ama bu arada Barış'la ilgili olarak yani bu performans sorununun devam edeceğini, daha da ciddi performans sorunları yaşayarak pazar değerini kaybedeceği şeklinde bir endişe taşıyor musun?
Bende öyle bir endişe yok. Henüz daha kendine gelmiş değil. Yavaş yavaş.
Ne düşünüyorsun bu Barış Alper'in durumuyla ilgili?
Yani son maçta çok kötü oynamadı ama eski performansında da değildi.
Hı.
Yani daha çok çalışması lazım. Bu Arabistan şeyini, sevdasını kafasından silmesi lazım. Henüz onu kafasından atmış değil. O etrafında onun kafasını karıştıranların uzaklaştırılması gerekiyor.
Evet. Ajax maçında ben Galatasaray yine <clears throat> rakip sahada da olsa baskılı oynayacağını, Ajax'ı hataya zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü baskı yiyen Ajax Chelsea'den 5-7. Ondan önceki iki maçını kaybetti. Dolayısıyla Galatasaray'ın Amsterdam'da kendi oyun kimliğine uygun oynayacağını düşünüyorum. İlkay oynayamayacak. İlkay'ı riske etmemek lazım ama Singo oynayabilecek düzeyde. Ne dersin baba? Defans kurgusu sence Jakobs oynayabilecek seviyeye gelmiş. Onun bir rahatsızlığı vardı. Yani bir soğuk algınlığı vardı.
Evet, evet.
Kasları ile ilgili ya da işte darbeye bağlı bir sakatlık değildi. Soğuk algınlığı sorunu vardı. Güçlü olmadığı için onu oynatmadılar ama şimdi iyi. Singo ve Jakobs takımla birlikte çalışıyorlar. Ne diyorsun? 11 özellikle defans hattı nasıl şekillenir?
Davinson ve Abdülkerim stoper olarak oynarlar. Solda <clears throat> Jakobs, sağda Singo. Onların önünde orta alanda Torreira ve Lemina. Gabriel Sara da oynayabilir tabii. Gabriel Sara da 10 numara pozisyonunda oynayabilir. Gene sağ uçta <clears throat> Bayern'den gelen oyuncu Leroy Sane, sol tarafta Barış Alper, ileride hiç kuşkusuz Osimhen olur.
Leroy Sane.
Belki ikinci yarıda ikinci bir santrfor olarak
Icardi mi?
Icardi'yi de alabilir. Tabii bu maçın gidişatına göre değişir.
Senin beklediğin 11 bu şekilde.
Evet.
Evet. Gedson'un devre arasında Galatasaray'a gelme ihtimali var mı? Galatasaray'ın Gedson'la ilgili bir transfer çalışması yok. Baktığında Gedson geçen sezon Galatasaray'da oynasa olur muydu? Bence olurdu. Çok faydalı olurdu. Gedson çünkü bence geçen sezonun en iyi orta sahada hücuma yönelik oyuncusu. Hatta çift yönlü oynayabiliyor. Ama tek futbolcu Gedson değil yani. Gedson iyi futbolcu. Bence Beşiktaş'ta çok iyi performans sergiledi ama yani dönüp dönüp de Gedson'a gitmemek lazım. O bakımdan Galatasaray'ın Gedson'la ilgili herhangi bir transfer girişimi yok. Buna benzer dedikoduları yazıyorlar, çiziyorlar. Oturdukları yerden teori üretiyorlar. Yani aman işte Gedson gelse iyi olur diye düşünüp ondan sonra bunu <laughs> habermiş, gerçek niteliği var olan bir gerçeklikmiş gibi yazıyorlar. Yanlış, böyle bir şey yok. Yani bir kez daha söylüyorum. Gedson iyi futbolcu ama zaten iyi bir sözleşmesi var orada. İyi paraya oynuyor. İyi para ödedi Spartak Moskova. Ve tek dünyadaki çift yönlü orta saha oyuncusu Gedson değil ki. Yani dönüp dönüp hep aynı adamların üzerinde duruyor.
Tabii canım.
Galatasaray için seçenekler çok. Galatasaray <clears throat> doğru bir izleme çalışması yürütüyor. Madem devre arası transfer meselesi açıldı. Lookman olur mu bilmiyorum ama Galatasaray yaz döneminde istemişti. Tabii ki Lookman da Galatasaray'ın düşündüğü seçeneklerden bir tanesi ama ileriyi güçlendirebilecek çok yönlü. Yani hem sağda hem solda oynayabilecek bir forvet arıyor Galatasaray. Ne diyorsun baba?
Evet. Yani olabilir, niye olmasın? Galatasaray o zaman daha da güçlü olur.
Hı hı.
Zaten forvet oyuncusu Galatasaray'da çok. <clears throat> Barış oynuyor. Ondan sonra <clears throat> Yunus Akgün oynuyor.
Yunus Akgün oynuyor. Leroy Sane var.
Leroy Sane oynuyor.
Sallai oynar.
Icardi var. Sallai oynar. Yani gerektiğinde
Eren oynuyor sol açık olarak.
evet Eren de katılıyor. Hepsi katılıyorlar yani.
Hı hı. Baba Davut Sidal diyor ki dünkü maçta Fenerbahçe'nin iyi oynamadığını gördük. Beşiktaş 10 kişi bile berabere kalabilirdi. %100 beraberlik maçıydı o maç. Ama bir tek oyuncu işte Jhon Duran çıktı, bir pres yaptı.
Evet, evet.
Emirhan'ın eli ayağına dolaştı. Golü yedirtti Beşiktaş'a.
Ya Emirhan ayakta, o adam yatarak topu kurtardı.
Şans.
Ayağa kalktı, gol attı. Yani topu mu göremedi? Topun nereye gittiğini mi bilemiyor.
Şoka girdi baba.
Şoka girdi.
Şoka girdi.
Emirhan Topu göremedi.
Evet.
Adam ayağa yatarken kalktı, vurdu topu.
Ve kalktı rahatça vurdu topa ya. Boş kaleye gol yaptı. Böyle bir şey olamaz. Tamamen şans ve ben Fenerbahçe'nin iyi oynamadığı tespitine katılıyorum. Sen?
Ya ben de öyle düşünüyorum. 10 kişi yani maçın neredeyse 4'te 3'ünü 10 kişiye karşı oynadı Fenerbahçe. 2 golü ancak bulabildi. Maç berabere bitecek derken işte orada sonradan oyuna giren Jhon Duran çok önemli bir <clears throat> pres yaptı. Ondan sonra savunmadan topu kaptı, gol attı ya. Hayret edilir.
Doğru.
Hayret edilecek bir şey. Yani orada topu çelse başkası gol atsa anlayacağım. Adam yatarak topa müdahale etti ve ayağa kalktı, gol attı. Kaleci de baktı kaldı. Ondan sonra o yani Beşiktaş'ın hani ikinci golünü mü attıydı Emirhan?
Evet, Emirhan ilk golünü attı galiba. Pardon, ikinci golünü attı, doğru.
Emirhan çok büyük hata yaptı.
Evet.
En büyük hatayı da zaten Orkun Kökçü yaptı.
Evet, enteresan bir şey. Beşiktaş'ın ikinci golünde hata yapan Asensio Fenerbahçe'nin ikinci golünü attı. Beşiktaş'ın ikinci golünü atan Emirhan Topçu da Fenerbahçe'ye üçüncü golü hediye etti.
Evet.
İki futbolcu için de enteresan bir maç oldu. Mesut Zengin, Gedson özelliklerinde bir oyuncuya ihtiyacı var Galatasaray'ın diyor. Ümit Kavas da diyor ki bilemem ama yemin edebilirim ama ispatlayamam. Hala Gedson'un kalbi bizde oynamak istiyor diyor Ümit Kavas. Ne diyorsun baba bu görüşler için?
Onu bilmiyorum ben. Yani öyle bir şey olsaydı Galatasaray'a gelecekken gitti, Beşiktaş'a imza attı. 2 sene Beşiktaş'ta oynadı.
Evet, Galatasaray'da o dönem Burak Elmas biz bu kadar para istemeyiz dedi. Ahmet Bulut menajerliğini yapıyordu. Ahmet Bulut'un da biraz işte daha çok para kazanmak adına Beşiktaş'ı devreye sokması bu işte Gedson'un iradesi dışında bir takıma gitmesine neden oldu ki doğru söylüyorsunuz. O gün itibariyle Gedson Galatasaray'a gelmek istiyordu. Bunu net bir biçimde söylemişti ama şartlar başka gelişti. Biraz Burak Elmas'ın bu işi ağırdan alması Gedson'un Beşiktaş'a gitmesine sebebiyet verdi. Orhan Akbulut diyor ki onu bunu anlamam, iki derbiyi de sahamızda kazanamadık. Okan Hoca Lemina'yı stopere çekerek orta sahayı zayıflattı. Şapkadan tavşan çıkarmaya çalışması Galatasaray'a zarar veriyor diyor baba.
Yani Lemina'nın gerçek yeri orta saha. Gerçi stoperde de kötü oynamadı ama yani bir defa kimse gözden kaçırmasın. Okocha'yı tutmak Erbaba kârı değil yani. Okocha'ya adım attırmadı Lemina. Ama bu sefer de orta sahada Lemina'nın Yapacağını Galatasaraylı oyuncular yapamadığı için orta saha üstünlüğünü Trabzon'a bıraktı. Olay diye bir adam çıktı Trabzon'da. Orta sahanın şeyini altın üstüne getirdi. Her topu <clears throat> aldı, kazandı. Trabzon'u atağa kaldırdı. Onu tutabilseydi Galatasaray Okocha falan hiçbir şey yapamazdı. Ya orada bir şanssızlık yaşandı.
Murat Çetin de Arda Ünyay gibi genç ve yetenekli oyuncuların Okan Hoca, bu tür oyuncuların Okan Hoca'nın oynatmaması ile ilgili eleştirisi var. Okan Hoca neden bu tür oyunculara şans vermiyor diyor.
Okan biraz garantiye gidiyor gibi geliyor ama Arda'yı da kazanması açısından ben Trabzon maçında oynatır diye düşünüyordum. Oynatmadı, şans vermedi ona. Ne zaman şans vereceksin? Niye kadroda tutuyorsun o zaman?
Mesut Türk doğru söylüyorsunuz. Takım oyunu ve yüksek motivasyon Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi maçlarını çözüyor ki Galatasaray'ın son galibiyetinde yendiği takım Bodo Glimt, son maçında yendiği takım Bodo Glimt bence Ajax'tan çok daha iyi bir takım. Çok daha fazla, çok daha iyi organize olan ve takım oyunu daha iyi oynayan bir takım. O bakımdan elbette ki böyle diye Galatasaray'ın Ajax'ı yeneceğinin garantisi yok ama ben Galatasaray'ın kendi hücum kimliğine, agresif pres kimliğine uygun biçimde oynaması durumunda Ajax'ı yeneceğine inanıyorum. Hatta Bodo maçı kadar da zor olmayacak bence. Benim tahminim bu.
Bence de Ajax'tan 3 puan alıp gelir diye düşünüyorum. O zaman ilk 12'ye girer Galatasaray.
İlk 8'e.
8'e de girebilir. Ama ilk 12'yi garantiler.
Evet. Aleykümselam Atilla Ateş. Dünkü derbi maçı izleyince net anlaşılıyor. Galatasaray bu sene kendi istemediği sürece rahat şampiyon olur. İyi yayınlar demiş. Evet, futbol seviyesi açısından hiç de hani Fenerbahçe tabii ki 3 puan aldı Beşiktaş'ın sahasında, bu çok önemli ama futbol seviyesi açısından hiç de Fenerbahçe Galatasaray'ın dengi değil. Çok net gözüküyor bu. Ben öyle düşünüyorum. Sen farklı mı düşünüyorsun bu?
Bence de öyle. Yani 3 puanı bence <laughs> bedavadan aldım.
Hı.
Bir defa 26. dakikada 10 kişi kaldı Beşiktaş. Ondan sonra 6 dakikada ilk yarı uzatıldı. Çıkarsan onu 70 dakika, en az 70 dakika 10 kişiye karşı oynadı.
Doğru.
Yani üçüncü golü de bir şans golü olarak görebiliriz. Emirhan'ın büyük hatası vardı orada.
Hiç de kolay değil. Aynı kanaatteyim. Dursun Özbek yönetimine çok kızgınım diyor. Galatasaray'ın haklarını doğru savunamadığını düşündüğünü ifade ediyor Murat Çetin. Zoran Mesler, Yunus'un bir şeyi yok, sakatsın sakat demiştir Okan Hoca. <laughs> Bilemiyorum yani Yunus'un oynamayacağından bahsediliyor ama ben Yunus'un maç kadrosunda olacağını düşünüyorum. Yani çok ciddi probleminde olduğunu sanmıyorum. İngiltere 500 milyon euro harcayan İngiltere'de 500 milyon euro harcayan Liverpool'u yer bezine çevirip mağlubiyet serisine izin veriyorsa bu ülkede o konuma gelmeli, yoksa şike bitmez demiş All Fault.
Evet, Liverpool mağlup olmaya devam ediyor baba.
<laughs> Demek ki Galatasaray ona büyük yara verdi.
Evet.
Yara açtı.
Doğru söylüyorsunuz Murat Çetin. Yanındaki tipten menajer olarak tanımlanan ama menajerlikten çok Barış'ın işte kariyeri üzerinden para yapmaya çalışan tipten uzaklaşması lazım. Ve kolektif oyuna yatkın olması lazım. Bazen çok mu bencil davranıyor Barış Alper Yılmaz? Baba sence?
Yani son maçta bencil değildi bence. Ondan önce bencil olduğu yerler çoktu. Yani arkadaşına verip %100 gol yapılacakken kendisi vurmayı denedi. Son vuruşlarda her zaman iyi değil yani.
Hı hı.
Bir standardı yok son vuruşlarda.
Zoran Nestor diyor ki Beşiktaş'tan Rafa Silva'yı almak gerekir diyor Galatasaray'a. <laughs> Dün akşam çok üzüldük. Bence bir şey oynamadan kazandı. Kırmızı çok ağırdı diyor Geyik. Fenerbahçe'nin iyi futbol oynamadan kazandığını düşünüyor. Evet, ben de bireysel yeteneğiyle Jhon Duran zorladı. Gol attı. Yoksa Fenerbahçe 10 kişiye karşı beraberliği bozacak bir oyun oynamadı. Ben en azından böyle gördüm. Bilmiyorum, farklı mı düşünüyorsun?
Bence de öyle. Bence de öyle.
Evet. Peki. Talisca gibi topsuz oyunda sıfır adamlarla Galatasaray'a karşı koyamaz. Fenerbahçe önde basan ve topa hakim takımlarda sıkıntı yaşayabilir diyor. Evet, ben bir kez daha söylüyorum yeri gelmişken Galatasaray bu sezonda, bundan önceki sezonlarda olduğu gibi Fenerbahçe'yi hem içeride hem dışarıda hem Kadıköy'de hem de Ali Sami Yen'de yenecek. Benim tahminim bu. Sen ne diyorsun baba?
Yani, o zaman çok iyi olur.
Hakem kararlarına rağmen ki Galatasaray'ın Kadıköy'de yendiği maçta da yine hakem zorla gol attı, penaltı mı uydurdu, bir şey yaptı değil mi?
Evet, evet.
Bir tane gol attı.
Her zaman uyduruyorlar.
Evet.
Dışarı çıkan topu çıkmadı deyip getirip gol attırıyorlar. <laughs> Geçtiğimiz yıllarda söz ediyorum.
Doğru.
Yani dışarı çıkan topu getirdiler, gol attılar. Herkes durdu dışarıda diye geldiler, gol attılar. <laughs> Tamam dedi, gol dedi falan filan. Böyle o yüzden ben Fenerbahçe maçlarına komedi maçı diyorum.
Aynen. Peki, çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık demiş Bünyamin Öztürk. Bünyamin Öztürk, çok teşekkür ederiz. Beşiktaşlılar da bir de Emirhan yangın yaparlar milli takıma alınsın diye takımı yatırdı diyor. Evet, Emirhan çok büyük hata yaptı. İyi başladı, gol attı, cesur oynuyordu ama orada neden bu kadar çok panik yaptı topu uzaklaştırırken anlamadım.
İşte aşırı güven böyle şeyler getiriyor yani.
Çok panik dedi baba. Yani bence aşırı güvensizlik yaşadı o pozisyonda.
Evet, evet.
Yani amatör futbolcuların bile vuramayacağı kadar beceriksizce vurdu topa. Yani öyle uzaklaştırdı. Tek top, sakin olacaksın. Atacaksın şeye, taca, yukarı vuracaksın vesaire. Yani resmen öbür oyuncu da Jhon Duran da hissetti Emirhan'ın paniklediğini, üstüne gitti ve sonucunu aldı. Çok büyük talihsizlik.
Doğru. Ben bu mesaja katılıyorum. Orhan Tüzün, Ederson yani topu ayağına aldığında top ayağıyla topu böyle rahatça soğukkanlı bir biçimde pas atıyor olabilir ama refleks, ikinci hamle, açıları kapatmak konusunda başarılı. Bence hiç başarılı değil yani.
Bence de.
Yani çok gol yer Ederson. Ne demek istediğimi zor maçlarda anlar herkes. Dün kırmızı olmasaydı 5-6 tane yiyecekti Fener diyor. Fark olur muydu baba sence?
Bence olmazdı.
Olmaz mıydı?
Bence olmazdı.
Evet.
Yani 10 kişi kalınca da Beşiktaş 1-2 tane pozisyon buldu. Ama uzaktan vurdular. O da Ederson'un şeyine üzerine gitti. Rahatça aldı topu.
Ulay Gedson'dan daha iyi oyuncu diyor Ömer Uluç. Sen de çok beğendin Ulai'yi. Trabzonspor Ulai'yi.
Evet, evet, evet.
Şut atma özelliği olan İlkay dışında oyuncu yok. İlkay olmadığı için ben fazla güvenemiyorum açıkçası mevcut kadroya. Son kurşunu almış kalmış Ajax maçında mağlubiyet kaçınılmaz diyor Arslan Türk Soner. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani İlkay'ın dışında Torreira da atıyor.
Yani böyle peşinden
Leroy Sane de atıyor.
bayrağı indirmek, beyaz bayrak çekmek doğru bir şey değil. Yeneceğim diyeceksin, öyle gideceksin ki yeneceksin.
Evet.
Yeniliriz diye rakibi karşında büyütürsen yenilmeye mahkumsun demektir. Yani ben böyle karamsar düşünmüyorum.
Evet. Abdurrahman Çerçi çok teşekkür ederiz. Adıyaman'a selamlar. Çok teşekkür ederiz. Evet. Liverpool son maçını aldı 2-0 Aston Villa'ya karşı diyor ama ondan önce bir mağlubiyet serisi vardı. Tenor. Çok teşekkür ederim Adenov bu bilgi için.
Eintracht Frankfurt'u da ezdiler ama
Tabii 5-1 yendiler. Aleyküm selam Atilla. Çok teşekkür ederiz. Baba var mı ekleyeceğim bir şey?
Bugünlük bu kadar.
Evet. Hepinize teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız ve desteklediğiniz için. Hafta içerisinde yayınlarımız devam edecek. Ajax maçına doğru. Ben Galatasaray'ın Ajax karşısında çok yüksek bir motivasyonla oyunun her detayını kazanmak için savaşarak, her detayı için savaşarak oynayacağını düşünüyorum. O yüzden çok umutluyum ben Ajax maçından. Ki büyük ölçüde de Singo'nun gelmesi büyük avantaj. Sakatları da iyileşiyor Galatasaray'ın. Daha geniş, eksiksiz bir kadroyla Galatasaray gerçek performansını sahaya yansıtacaktır. Hepinize teşekkür ederiz.